Aha. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Part 2. Geçtik. Arı Sami'nin kaleciyi yarım kalmıştı. Bulut ikinci penaltısını çektiydi bende.
Bıraktım. Sırf dışarıya gidecek diye bıraktım. Çok riskliydi, direkt gitti. O kadar çok riskliydi ki. Dışarıya gider diye bıraktım, gol oluyordu. Durun bekleyin lan. Oğlum bu direk çok sevdi lan beni.
Geliyor.
Arkadaşlar bakın. Ayağında hiçbir şey olmadan atıyor. Tel, çoraplı. Çok belliydi yani.
Ya ben elinle atamıyorum mu doğru düzgün ya?
Yok.
Abi git ya.
Gerek yok.
Bak ben seninle o yüzden video çekiyorum. Hemen kendi kanalın olunca diyor. İstediğimizi yap bari.
Öyle çünkü. Ben senin gibi video kapatıyorum çünkü. İstediğin zaman videoyu kapatınca ne demek oluyor? Video yarım kalmıyor. Bir yıllar bir bakıyoruz video bitmiş. Hadi bay bay gidelim. Ulan kamerayı da vuramadım ya.
Evet, sen de.
Haydi.
Ay,
Salak salak şeyler yapma.
Çok iyi bir denek oluşturuyorum.
Hadi vur. Salak salak şeyler yapma. Öyle Emegara gibi vuruyor.
Onlar da parkur yapmayı çok seviyor.
Monkey balonu hadi.
Monkey balon.
Oğlum böyle bir vuruş mu var ya?
Çok kötü bir şut Emega'dan.
Ben senden daha yaptım.
Atsana oğlum ya. Harbiden oğlum.
Yok.
Bu arada sen daha iyi gerçekten.
Hadi.
Yes! Bakın.
Ata abi. Bir olan kazansın.
Tamam.
Sana gol atmak çok zor çünkü.
Tamam. Arkadaşlar ben en son 3 yıl önce bile kaleye geçtim.
Yalan söylüyor bu arada.
Evet.
Oğlum sen bir sene bir 5-10 ay önce kaledeydin.
Gençlikte. Gençliğe ben başlayalı 3 yıl oluyor.
Uğraş uydurma. Videosu var.
3 yıl.
Videosu var mı Aras?
Oğlum gençlikte değil, burada kaleye geçtin ya.
Ya arkadaşlar bakın ben geçen ya 3 sene önce falan gençliğe gittim. Orada ya daha oynamayı bilmiyordum. Ya bana 5 kilometre şut çekseniz onu bile kurtaramazdım. O derece kötüydüm. İşte ondan sonra gençliği bıraktım. Ben kaleye başladım.
Tamam tamam.
Dur bekle. Anlatıyorum. Ben kaleye başladım. 4. sınıfta da yine aynı. Hiçbir şey yapamıyordum. 5'te yani bu halime çok benziyordu. Bence 6'da şu an iyiyim ya. Ama o zamanlar böyle gerçekten hiçbir şey yapamıyordum. Topu bile vuramıyordum. Şu an böyle.
Hadi bak şimdi Bulut'un annesi çağıracak.
Bak dur. Dur. 3 yıl önce işte o gençliğe gittim. 3 yıl oynadım yani kalede. Ondan sonra kaleyi bıraktım. Kaleyi bıraktım. Çünkü kale nankör bir meslek.
Aras.
Arkadaşlar maç boyunca kalenizi gole kapatırsanız bir gol yersiniz 5 dakika kala maçın bitmesine. Tüm takım sizi suçlar. O yüzden ben de kaleyi bıraktım.
Arkadaşlar bakın yerleri buldum.
Hadi vur. Vur. Hadi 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 Bulut hadi.
Ne?
Aras yok burada.
Ne? Yemeyeceğiz.
Aras.
Poyraz.
Yok istemez.
Yemek yemeyeceğini biliyorum. Bilen mi? Yok. Ben de yemeyeceğim dedim.
Hadi let's go. Woohoo!
Ya arkadaşlar direkt üstüne gittik ya.
Arkadaşlar bu hiç yapamayacak ben. En son 3 yıl. 3 yıl sadece eğitim aldım. Ya 3 yıl önce bir ay falan eğitim aldım arkadaşlar. Bir aylık tecrübe. Hadi Bulut vur.
Arkadaşlar ben bugün
Arkadaşlar Bulut'a futbolu ben öğrettim. Onu da söyleyeyim yani. Bulut normalde futbol bilmiyordu.
Arkadaşlar daha doğrusu babam öğretti. Babam öğretti.
Yok.
Evet.
Arkadaşlar babam öğretti. Babam.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Ya bir bekle.
İlk baş.
Ben bir konuşuyorum. Babam öğretti. Babam bayağı geliştirmiş. Aras da ben aşağı bayağı indiğim için ya yani babaannemleri Aras ne oluyor?
Arkadaşlar ben.
Aras da işte beni okul merkezine getiriyordu. Aras beni böyle
Arkadaşlar yalan söylüyor. Bu Aras abi öğretti.
Arkadaşlar bakın.
Babası falan öğretmedi.
Ben öğrettim arkadaşlar futbolu. Hadi Bulut vur.
Ulan ben vurdum. Ha, vurdum mu?
Vurdun mu? Sıra Poyraz'da.
Hayır.
Vurdun ya.
Tamam. Arkadaşlar ben görmedim vurduğunu. Gerçekten ben görmedim.
Ben gördüm.
Gördüyse.
Ben burada kazarken gördüm.
Ha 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 evet. Doğru. Arkadaşlar bunlar niye bu kadar kolay oğlum?
Hadi gel.
Hadi Bulut. Dam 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 dam. Bu Poyraz o sopayı kırma.
Kırıldı bile.
Kırma oğlum, manyak mısın ya?
Tamam daha da
Arkadaşlar top aldığımız sopayı kırıyor. Bak oğlum kırma kırma kırma.
Tamam daha da.
Kırma.
Oğlum kabuk lan kabuk.
Kırma. Oğlum öyle inceliyor mu?
İnce.
İnceldikçe kırılacak yine. Tut. Öyle salak salak teknikler dener.
Hayır hayır.
Hadi vur vur.
Ya arkadaşlar ya. Bu bir aylık eğitim almış gibi değil.
Ama bir aylık.
Yo gerçekte gittim. KFF'de gittim. 2-3 aylık eğitim aldım.
Arkadaşlar TFF'de futbola gittim. Defans olarak. Gençlikte sadece kaleydim.
Defans orada mı karşı takımın kalesinin oradaydı?
Arkadaşlar bu arada ben de
Evet. Arkadaşlar ben defanstan atağa gittim. Bir kere bizim kale bomboştu. Herkes ataktaydı. Dur bekle, hikaye zamanı. Arkadaşlar 2 dakika sonra bulursun hikaye.
Hayır ya. Bak şimdi var ya Bulut'un annesi çağıracağım.
Arkadaşlar.
Ya kalk.
Dur bekle 2 dakika. 2 dakika sürmez. 2 dakika sürmez.
Ya tamam hadi kalk kalk kalk.
Arkadaşlar ben TFF'ye gittim. TFF'ye gittim arkadaşlar. Herkes ataktaydı. Biz çok iyi bir ataktaydık. Karşı takımın kaleci dur bir lan.
Ya tamam hadi daha sonra anlatırsın. Daha sonra anlatırsın. Hadi.
Boş ver. Arkadaşlar herkes ataktaydı. Bizim kaleci falan.
Arkadaşlar bak ben bunu bu yüzden video çekmek istemiyorum.
Arkadaşlar bir kerecik o olayı o başlattı. Ben anlatıyorum.
He, vik vik vik. He.
Ha, vik vik vik. Ben sana vik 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 göstereceğim.
<laughs>
Tavşan mısın oğlum sen? Arkadaşlar herkes atağa gitti. Bizim kale falan boştu arkadaşlar.
Video kapalı ki.
Bana ne olsun.
<laughs>
Size anlatırım oğlum ben de ya.
Anlat.
Bak
Şey.
herkes ataktaydı. Bizim kaleci falan kale boştu. Karşı takımın kalecisi bizim ataktan top aldı.
Yalan söylüyor.
Top aldı. Yemin ederim ki öyleydi. Bizim kale yok. Bizim kalede adam vardı. Ama o kaleci o kadar kötüydü ki böyle. Ya ister olsun ister olmasın zaten her türlü gol olacaktı. İyi bir tane adam vardı orada Hamza diye. Kerem Aktürkoğlu formalı.
Aras kafan gözükmüyor.
Olsun. Arkadaşlar kale boştu, tamam mı?
Mal bu. Mal bu.
Arkadaşlar kale boştu. Ben de o zaman defanstaydım işte. Forvet'e geçtim. Çünkü ya ataktaydık. Biz atarken ya çocuk aldı bir anda topu koşmaya başladı. Sürecekti. Kalenin içine gelince şut çekecekti arkadaşlar. Ben onun bacak arası böyle açıktı arkadaşlar. Şuraya bir daldım. Çocuk sakatlandı. Orada.
Hı hı.
Sakatlandı. Bir sonraki maça çıkmadı.
Hadi devam.
Top ne yaptınız?
Getir bunu topu, sıra bende.
Top nerede oğlum?
Orada sıra bende.
Ben de var mı?
At.
Oğlum ya gol sandım ya. Dizimle kurtardım. Arkadaşlar dizimle kurtardım. Gol sandım.
Ya penaltı noktasını sayalım işte ya.
Ne?
Böyle çok mantıksız oldu. 5'te bitsin. Penaltı noktasını sayalım. Orası çok uzak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 23, 24, 25. Burası lan. Oha sen kaç adam yapıyorsun lan?
35. Tam burası.
Oğlum 35 saymayacağız. 25 sayacağız. Kale ne kadar?
Burası kalenin içi abi.
Olsun.
Kalenin içi. Buradan bizi bandık oldu. Ne olacak ki?
Ya hadi ağlama buradan olsun.
Maradona ne? Bak bir de zıbanacak ya. O yüzden kaleye yakınlaştırıyor.
%100 gol olsun.
Ne oldu?
Ne bu?
Kenara gelsen daha iyi.
Yo, Nicolas'tan daha iyi şut çekmedim.
Nicolas. Jackson.
Gol!
Değil.
Gol!
Kamera kaydı, kamera kaydı.
Oğlum senin gözün kör mü?
Bakalım bakalım.
Kamera kaydı.
Arkadaşlar bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın. Biz bir VAR'a gideceğiz.
Biz bakma.